Ama şöyle bir güzelliğimiz var. Deponu dolduruyoruz abi.
Tamam.
Pastırma sucuğunu veriyoruz. Bizim özel bakım çantamız var, onu veriyoruz. Tahin, pekmez, reçel veriyoruz abi. Bir de güzel bir tesbih hediye ediyoruz.
Bir omuz atıverin, bir destek veriverin diyorum. Kötü bir şey demiyorum.
Ben sana omuz attım. Satış paranı da karşılayacağım. Deponu da dolduracağım. O da seni Isparta'ya kadar götürür.
Pastırma.
Daha ne yapayım? Bastırmanı.
Videolarda pastırma falan veriyordunuz. <laughs>
<laughs> Sana canlı canlı yedirdim.
Canlıydı.
Al götür.
Tamam beş lira. Senden beş, benden beş.
Yok. Ben kesmiyorum.
Hayır yok.
Sen beni bak kesmeyeceksin.
Hayır abi.
Ben seni seçiyorum. Sen de bana kırmayacaksın.
Kırmıyorum. Tamam.
on lira deme kurban olurum.
Hayır. Tamam arada buluşuyoruz.
Al götür. Ya beş lira bak.
Ya canım zaten üstüne.
Yapma. Bak çıkak beş lira yiyek.
<laughs> Alaaddin abi gel bir gel.
O önemli değil.
doksan yedi buçuğa verdim ha.
doksan beşe. Lütfen kırma.
Allah hayır.
Allah bereket versin. <laughs> Allah Allah. Emmi elini ayağını öperim. Vallahi. <laughs>
Bu bizden çok Kayserili çıktı yemin ediyorum ya.
Benim elim değil, Fadime Anamın eli demişler.
Teşekkür ediyorum.
En sonunda zoru başardık. Doğru mu?
Evet.
Araba istedin. Kardeşim arabamın hayrını gör.
Kaçtı abi. Allah razı olsun abi. Teşekkür.
İki dolu para kazan.
Allah bin kere razı olsun abi.
Benim elimde Fadime Anamın eli, hayrını gör.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz abi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Vallahi mükemmel. Kayseri'ye kadar geldik. Alaaddin abiyi ziyaret ettik. Sağ olsun bizleri mükemmel şekilde ağırladı. Biz de biraz kaşınıyoruz. Gelmişken de boş dönmeyelim dedik. Kendi dişimize göre bir tane sembol bulduk. Buyurun gelin arabayı beraber inceleyelim. Aracımız iki bin sekiz model, iki yüz yetmiş bin kilometrede. Buyurun gelin abi. Bak Asım ortağım. Araba içine falan bir bak bir.
Araba içi tertemiz.
İçi çok hoşuma gitti. Gel abi. Camlarımız orijinal. Ön cam da orijinal. Şöyle bakınca araba güzel görünüyor abi. Dön abi etrafına. Kapı işlerine falan bak ortağım. Bak.
Şeyleri düzgün ya arabanın gerçekten.
Düzgün. Arabanın çizgileri düzgün. Camların hepsi orijinal.
Bu da mı orijinal?
Tabii kardeşim ya, hayırdır. Bu da orijinal. Bu kapı değişen yazılmış. Bu da orijinal. Bakalım abi.
Büyük ihtimal bak gri arabadan çıkma görüyor musun abi? Çıkma değişen.
Ha.
Gri doğru.
Gri arabadan.
Griden çık.
Aynen orijinal kapı da gri arabadan çıkma.
Tamam. Bir çalıştıralım abi. Çamurlukla mamurlukla güzel ama.
Kafa ayarları falan güzel ama ya.
Kafası güzel evet. Şöyle araç bir beş D C arkadaşlar. Harran Ovası gibi bir bagajımız var. Oba. Şöyle de bir bagajımız var. Bak abi buralarda bir işlemimiz var gibi.
Görüyorsun değil. Bak. Buralar komple düzeltilmiş gibi. Bir de çalıştıralım. Sesini dinleyelim. Bir tur atıp gelelim.
Tamam.
Baskısına baltasına bakalım.
Çalıştıralım.
Bismillah. Asım bir de arabaya alıp gidiyormuşuz.
The Bluetooth device is ready to pair.
İnşallah. Ha şeyde var. Bluetooth şeyi takmışlar.
Vallahi arabada Bluetooth da var ha.
Bluetooth da var, çok iyi olur.
The Bluetooth device is ready to pair.
Vites vites iyi ha.
Hadi bakalım sürelim.
Orijinal teybi var.
Sürelim bakalım da. Çalışıyor. Şeye bakalım. Aha kilitledi.
Kilitledi. Şurada ekran yok arkadaşlar. Ya da açtık.
Buradaki. Yok yok ondan dolayı değil. Buradaki bu, bunu, buna ekranlar hep bozuluyor.
Şöyle ileriden dönüp gelelim abi.
İleriden git. Aynen.
Arabada yakıt yok.
Baskı balata nasıl?
Ortağım. Baskı baltamız güzel. Şuradan klimaya bakalım abi.
Dur. Şuraya dön ondan sonra bakalım.
Klima açık şu anda. Dayı. Klima soğuk. Evet, klimamız geldi.
Ama gazı az gibi sanki.
Yo bak burası çok üflüyor.
Hadi bakayım.
Şu an ikideyiz.
Aynı, aynı üflüyor.
Gördün.
Bir dakika.
Klima güzel abi. Kalorifere bakalım abi.
Klimayı kapat.
Klimayı kapattık abi.
Aa, dizel biraz geç ısınıyor ama gene ısındı.
Isınık ısınık. Oo, kalorifer de var abi. Bizim Honda Jazz'da kalorifer gittiydi ya. Şöyle abi baskımız, balatamız güzel. Araba basınca gidiyor, kafa kaldırıyor.
Bir şey de gidiyor. Vallahi.
Oo, ısındı ortağım.
Of. Vallahi ısındı.
Eğer alırsak Isparta'ya bu.
Ben, biz bununla gideriz.
<laughs> Jazz'da donduk değil mi kardeşim?
Yani onlar onunla gitsin.
Aynen öyle. Başka bakacağımız ne var abi?
Klimaya baktık, şeye baktık.
Arabada bir tramer var arkadaşlar. Tramer de ne kadar onu söyleyelim sizlere. Arabada da arkadaşlar yirmi beş bin T L tramer var.
O neydi?
Kanka iki bin sekiz, iki bin sekiz model araba.
Şu değişenden mi?
Yani yirmi beş bin tramer hiçbir şey yani.
Şey, farlara bak ne biçim.
Ha o değil mi?
Audi A yedi.
Allah onun da maşallahı var ha.
Giden bilmem.
La Liga Şampiyonlar Ligi burası abi.
Şu Mercedes'i alsaydık ya.
Şu Mercedes'e vallahi bittim ona ya. Şurada bir tuş var.
Şey, o ne tuşu acaba?
Bilmiyorum. Neyse teyip çalışıyor mu?
T bir bakalım. Ses ver bakalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şey, dur bir dakika.
Mod diyor mod.
Bir dakika. Bluetooth'a bağlanıyorsun işte. Onun modunu şuradan yapıyordun herhalde. Ha.
Aux input the Bluetooth aux input mode.
Aux. Tamam çalışıyor işte. Ses geliyor ya.
Ses geliyor mu? Geliyor. Tamam abi.
Arkada temiz.
Arkası temiz. Ta- arabanın tavanı da güzel abi.
Koltuk moltuk tavan.
Bu arabanın ticari geçmişi yoksa
Yandı.
ışığımız da yanıyor. Hadi geçelim abi.
Hadi bakalım. Sağlam bir pazar mı?
Hadi bakalım. Biz de ameliyathaneye geçiyoruz. Kardeşim,
Evet abicim. Gelen geçen bitmiyor abi.
biz bu arabada kaç para pazar ederiz?
Abi şöyle pazarlık sünnet tabii ki.
Tamam.
Ama şöyle bir güzelliğimiz var. Deponu dolduruyoruz abi.
Tamam.
Pastırma sucuğunu veriyoruz. Bizim özel bakım çantamız var, onu veriyoruz. Tahin, pekmez, reçel veriyoruz abi. Bir de güzel bir tesbih hediye ediyoruz.
Depoyu doldurma.
Evet abicim.
Tayin pekmez verme.
Abi olmaz. Abi olmaz ya.
Bir dakika kardeşim. Pazarlığa tam buradan başlıyoruz.
<laughs> Ya abi öyle olmaz.
<laughs>
E, boya, macunu boya ama saçma bir şekilde arabanın başında bir şey yok. Şey, şu, olabilir.
Olabilir, olabilir.
Burada boya olabilir. Kaç bin araba olabilir.
Olabilir. Macun. Macun.
Hediyelerimiz değil mi Sıddık abi?
Ama bak zaten abi görüyor musun?
Hediyeler güzel.
Kesmiş şuradan.
Tamam. iki yüz.
Acaba önceki eksperi mi bu arabanın?
Bak bu kapıda bir şey yok.
Kapıda baksana sen bir.
Bagajda boya. Bagajda da o yüzden ayağı var büyük ihtimalle. Ben... Bir dakika lan. Bak yürü.
Aa. İçine baksana bizim dediğimiz yere. seksen.
İçinde bir şey yok abi.
Şuraya şuraya.
Abi orada var zaten. Baksana normalde o kapı elli mikron kapıcı. Açsana. Şurayı da aç. Zaten gözle belli ediyor ki hayatım orayı. Görüyor musun?
Oo, kalın macun.
Abi bunun şasisinde de ezik var büyük ihtimalle.
Kalın macun. Aşağıdan şeyi var o zaman bunun, yamukluğu vardır.
Şu benim montum. Şasi ucunda ezik var. Abi arka panelde de işlem var. Arka panel şuralar hep borotma. Bu şasi ucunda da ezik var. Ama şasi çoğunluğu şöyle çok girmemiş. Ama bura, bura, buraya şu kadar girmiş. Anladın?
Tamam.
sekiz yüz otuz.
Ya zaten alttan da baktığımda şurada şöyle var. Komple bir şey yok.
Aynen.
Tamam.
Bagaj havuz, bagaj.
Bu yaştaki arabayı nasıl?
Ama araba dıştan çok güzel duruyor ya.
Evet.
Çok ağır kazası yok zaten bunun.
Bak abi arabanı görüyor musun? Şuraya görüyor musun? Şuraya falan kasmış. Bu iç buradan da var. Şurayı açarsan bir.
Bak abi şunu görüyor musun?
Tamam tamam yeter. Işık açayım mı?
Burası işlendi işte.
Tamam dur bir dakika.
Oğlum far geldi.
Tamam farı ben söktüm.
Belli zaten.
Burası işlendi görüyor musun?
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar çoban nokta işlendi.
Tamam tak şunu. Geriye topla şimdi. Sen bu toplar bu beş dakikada ya. Orada boyalı.
Abi işlem zaten işlem gösterdim orada ya.
Şurası. Aynen onu gösterdim.
Şurada görüyor musun? Zaten işte.
Evet.
Şu depo kapağını açınca belli olur zaten. Bak görüyor musun macun izlerini?
Hmm, de var.
Tokat, Isparta, Kayseri.
Görüyor musun?
Zaten arabaya.
Bu da çıkma değişen.
Bu da değişendi.
Evet.
Bir şu.
Tamam.
Bu da plastik zaten.
Kapıda bakmadık.
O da plastik kapıda bakacağız.
Kaput normal. Normal.
Normal.
Normal, normal.
Ha normal diyordu o işte o normal.
Olabilir. Normal. Olabilir. Bu, bu model arabada böyle şeyler normaldir.
Burası boyasız.
Şey Çorumlular gibi bakıyor. Onlar böyle bakıyor.
Aynen.
Hadi.
Hadi hadi.
Tamam kapı değil.
Çorumlular.
Çorum bunlar.
Bir de Nevşehirliler böyle bakar. Aynen.
Normaldir. Bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam mı?
Artık var.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz dün buraya geldik. Kardeşimle görüştük. Çok mükemmel bize bir misafirperverlik yaptılar. Gelmişken dedik biz boş gitmeyelim, araba alıp gidelim dedik. Hep kapının önünde kalın kabadayı arabalar var. <laughs> Lan bize göre bir şey yok mu derken biz bir şey bulduk gibi.
Buldum buldum.
Bulduk. Biraz da baktık ettik falan. Dün biraz fiyat konuştuk. Sonra biz gittik. Kayseri'nin Yahyalı köyüne gittik. Hatta onu da vlogunu çektik. Gelecek o da arkadaşlar. Gece bir uykularımız kaçtı. Bir tansiyonlarımız çıktı.
Niye? Kahvaltıdandır o.
O da olabilir bilmiyoruz.
O kahvaltıdandır.
<laughs> Biz uyuyamadık sonra döndük. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Bugün geriye geldik.
Hoş.
Agam sen bize bu arabayı ver.
Al.
<laughs> Bizim aramızda on lira bir, gibi bir rakam kaldı. Doğru mu abi?
Doğru abi.
Ben diyorum on lira aşağı. Yaşar kardeşim diyor on lira yukarı.
Bizim aramızda on lira var ama nasıl var? Bu arabaya daha yüksek fiyat veren varken ben yirmi beş bin lira aşağısına veriyorum aracı.
Tamam doğru. Şimdi aynı işi biz de yapıyoruz.
Doğru mu?
Bize de oluyor.
Tamam.
Daha yüksek verenlere vermiyoruz. Daha aşağı verenlere. Bu nasip kısmet.
Tamam. Evet.
Anladın mı? Ben diyorum ki şimdi ya agam biz buradan boş dönüp gitmeyelim diyorum. Anladın mı?
Ben de seni boş göndermemek için oraya o fiyata veriyorum zaten.
Tamam işte arada on lira kaldı. Bir şey edelim ya buna.
Kaç lira Allah ne istersen.
Daha ne diyeyim? Kurban olayım.
Dede sen bilirsin ya.
Allah ne istersen kaç lira?
Arada on liramız kaldı ya.
Kaç lira?
Arada on liramız kaldı.
Bizim şekerci abinin on lira para kazanmıyor. Allah'tan korkuyoruz.
Vallahi para kazanmıyor.
Tamam ben de bir şey demiyorum abi. Yani eyvallah bak haklısınız. Ama bizim de şimdi bütçelerimiz kısıtlı anladın mı? Yani bir omuz atıverin, bir destek veriverin diyorum. Kötü bir şey demiyorum.
Ben sana omuz attım.
üç yüz yirmi beşe veririz abi.
Satış paranı da karşılayacağım. Deponu da dolduracağım. O da seni Isparta'ya kadar götürür.
Pastırma.
Daha ne yapayım? Bastırmanı.
Videolarda pastırma falan veriyordunuz.
<laughs> Sana canlı canlı yedirdim.
<laughs>
Seninki canlıydı.
<laughs> Seninki canlı kahvaltı. Abi ayağına sağlık.
Abi biz o...
Görüşürüz abi.
Vallahi Yaşar.
Sana o kahvaltı masasını kimseye vurmadı.
Doğru söylüyorum, haklısın.
Ama biz onu onun için yapmadık ki. Biz onu O ayrı, onu karıştırma.
Ya o ayrı ya. O bir saniye araba almana o ayrı canım.
Abi oteli mi? Nasıl edeceğiz?
Al götür.
Tamam beş lira. Senden beş, benden beş.
Yok. Ben kesmiyorum.
Hayır hayır yok.
Sen beni bak kesmeyeceksin.
Hayır abi.
Ben seni seçiyorum. Sen de bana kırmayacaksın.
Kırmıyorum.
Ben seni seçiyorum bak. üç yüz yirmi veren, üç yüz yirmi beş vereni seçmiyorum.
Ben de seni seçiyorum. Tamam.
Ben seni seçiyorum.
Tamam.
on lira deme kurban olurum.
Hayır. Tamam arada buluşuyoruz.
Al götür.
Kimi çağırıyorsan ben yatarım burada, etme. Yarın işim var, etme bak. Benim karım kızım, çoluğum çocuğum var ısmarla.
Kurban olduğum. Bak gadasını aldım. Vallahi de billahi de bak.
Yemin etme, yemin etme. Ticaret yemin etme.
Bak kar yok.
Tamam canım. Bir şey demiyorum.
Tamam al götür. Ya beş lira bak.
Ya canım zaten üstüne.
Yapma. Çık, bak. Çıkak beş lira yiyek.
<laughs> Alaaddin abi gel bir gel.
O önemli değil.
Alaaddin abi gel bir gel.
Yok ya.
Ustam bir pazarlıkta kaldık, terledik ya. Alaaddin abi ben dedim ki biz ufak esnafız.
He.
Buraya kadar geldik. Boş da dönmeyelim.
Şekerci nerede?
Bak kafamız da terledi. Aramızda on liraydı, beş lira fark kaldı.
He.
iki yüz doksan beş, üç yüz, üç yüz yirmi beş veriyorlar, vermiyor arabaya.
Bu. Bu üç yüz diyor. Ben iki yüz doksan beş dedim.
Vermedik abi üç yüz yirmi beşe.
Boş da gitmeyen dedim abi.
Sen ne diyorsun?
üç yüz.
Şekerci ne diyor?
O da yani.
Ben defterimi açtım konuştum.
Tamam ben inanıyorum eyvallah.
doksan yedi buçuğa verdim ha.
doksan beşe lütfen kırma.
İyi al lan hayır.
Allah bereket versin. <laughs> Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Gönlünüz var.
Var tabii canım var. İçi dolu para kazan inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Emmi elin ayağını öperim. Vallahi. <laughs> Allah razı olsun.
Yok mu ticaret ya?
Teşekkür ediyoruz abi.
Yani biz de yana helal olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Hayrını gör.
Sağ ol abi. Teşekkür ediyoruz abi.
İçi dolu para kazan abi.
Sen var ya,
Allah razı olsun.
Sen bizden, bu bizden çok Kayserili çıktı yemin ediyorum ya.
galericiliğe başla, bırak o işleri, koşsana. Ya Kayseri, bizim Kayseri bak abi özle konuşuyorum, yemin ediyorum. Bizim Kayseri'nin adı çıkmış. Antepliler, Ispartalılar, hele Eskişehirliler. Yemin ediyorum.
Abi sabah bak sabahleyin bize bir dinle bir. Sabahleyin bize bir Kayseri'nin bir sosunu yedirdiler.
Tamam.
Ben de Yaşar'a dedim ki biz sosu yedik, içimiz yanmaya başladı. Çelik donları giyin geliyor dedik abi.
Biz Hatay'da yaptık biliyor musun? İlk kere sana pastırmayı yedirdik.
Evet. Orada ben gücü aldım, o iş bitti abi. <laughs> Abi aklını verdim.
Sen de aradın.
Paramızdan bereket verin inşallah. Hadi abi hemen gönder. Benzin mi doluyor?
Tamam hadi.
Ne oluyor? Hemen otele gidelim halledelim.
Tamam noteri halledek.
Agalarım aldık. Şimdi hemen işlemlere başlıyoruz. Hadi notere gidiyoruz abi.
Bedava malı kaptım sus.
Bakalım bir. Depomuz fullenmiş.
Bunları kesin.
Bluetooth device is ready to pair.
Bluetooth da var ha. Şöyle. Depomuz full. Elinize sağlık abi. Şimdi notere gidiyoruz emmimle. Arkadaşlar gelmişken bir de burada Yıldırım Galeri var. Osman abimiz. Abimizi ziyaret edelim dedik. Abimiz gaziymiş.
Merhaba, hoş geldin. Evet, Güneydoğu Gazi.
Gaziymiş. Abi Allah Teala sizlerden razı olsun.
Cümlemizden kardeşim Allah razı olsun, sizden de Allah razı olsun, sağ olun.
Abimiz de emmim ne dedi? Dalak böbrek mi yok dedi.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz.
De, üç tane mermi yedim.
Eyvah.
doksan yedide Siirt Eruh'ta çatışmada.
Evet.
Bizim, bizim üçümüz de Güneydoğu'da. Ben de Kuzey Irak'taydım. Bu Tunceli miydi?
Tunceli'deydi.
Tunceli'deydi, bu Eruh'taydı.
Bak orada resimlerimiz de var, resimler.
Aynen.
Ha harbiden yukarıda bak orada.
Bizim hepimiz de Güneydoğu'da.
Osman abinin bak madalya şişesi, devlet ödül madalyası.
Allah Teala sizlerden razı olsun abi inşallah.
Cümlemizden kardeş, sizden de Allah razı olsun.
Allah Teala size ve ailenize sağlıklı uzun ömür versin abi inşallah.
Sağ ol. Amin. Teşekkür ederim.
Yani bugün de şehitlerimiz var biliyorsunuz.
Allah razı olsun.
Evet.
Doğru. Bunlara da Allah rahmet eylesin.
Gazilerimiz de bizim başımızın tacı.
Aynen öyle, başımızın tacı abi.
Tabii.
Gelmişken biz de ziyaret edelim dedim arkadaşlar.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun abi, tanışmış olduk. Çok memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum. Güle güle binin.
Gerçekten
Aldığınız araba da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun abi, sağ olun abi.
Allah kaza bela vermesin.
alıp satacaklar, para kazanacaklar arkadaşlar.
İnşallah. İçi dolu para kazanın inşallah.
İnşallah. Abi inşallah, sağ olun abi, teşekkür ederim.
Araba on numara bir araba.
Kayseri'de Galeri Caddesi'nin içinde noter varmış arkadaşlar. Şimdi oraya geldik. Noterde vallahi ana baba günü gibi elli altı.
Vallahi kalabalık. Şuraya bak.
Anam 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 anam. Evet arkadaşlar, satışımızı aldık. Kayseri'den bir türlü çıkamadık. İnşallah çıkacağız. Hadi gidiyoruz. Anahtarımızı da aldık.
Yolumuz açık olsun.
Allah razı olsun abi.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun abi. Sağ olun abi.
Nereye gidiyorsunuz?
Isparta abi.
Isparta'ya abi.
Isparta bulunur mu ya?
Bulacağız inşallah abi. Allah nasip ederse.
Isparta'ya nereden nereye gidiyorsunuz?
Efendim?
Konya'dan.
Konya'da.
Konya'dan gidiyoruz abi, evet.
Tamam.
Abi görüşürüz.
Dikkat edin, yolunuz açık olsun.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Beni de mi çektiniz?
Ha?
Çektim, sen de çıkacaksın.
Beni Face'e mi atacağım?
Sen kimde oldun gari?
YouTube'da.
Bülent Ersoy görecek seni gari.
Hangi kanalda izleyecek? He?
Bülent Ersoy seni görecek.
Bülent Ersoy.
Ha.
Bülent Ersoy yok ki.
Nasıl yok?
Kırşehir'e gitti.
Ekrandan görür gari. <laughs>
Ha, gel. Park sensörü de var.
Park sensörümüz de var. Hadi bakalım gidiyoruz. Adam Isparta bulunur mu diyor ya ortağım.
Doğru.
Vallahi haklı ha. Abi şimdi sekiz saat on saat yolumuz var abi.
Allah kazası belası nasip etsin.
Amin abi, sağ ol inşallah abi. Alaaddin abi. Teşekkür ediyorum.
Benim elim değil, Fadime Anamın eli demişler. En sonunda zoru başardık. Doğru mu?
Evet.
Araba istedin. Dün pazarlığımız olmadı, bugün oldu.
Evet abi. Gece uyuyamadık, uykularımız kaçtı abi.
Kardeşim arabamın hayrını gör.
Allah razı olsun abi. Teşekkür.
İki dolu para kazan.
Allah bin kere razı olsun abi.
Benim elimde Fadime Anamın eli, hayrını gör.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz abi. Sizin de işiniz gücünüz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Onca ikramda bulundunuz. Allah Teala kesenize bol bol versin abi inşallah.
Ne demek, başım üstüne. Sen benim kardeşimsin.
Allah razı olsun abi.
Her zaman beklerim inşallah.
İnşallah abi. İnşallah. Bir kapımız daha oldu abi.
Satışını aldınız mı?
Aldık abi.
Tamam kardeşim. Satış parasını verdiler mi?
Verdiler.
İyi. Hayırlı olsun kardeşim.
Depoyu da aldık.
Ağzını yerim. İşin rast gelsin.
Tamam. Allah razı olsun abi. Sağ ol abi.
Hadi sağ ol kardeşim.
Görüşürüz.
İşi dolu para kazan.
Allah razı olsun abi. Arkadaşlar arabamızı aldık. Herkes yoğun. Biz bu Kayseri'den çıkamadık. iki üç gündür buralardayız. Şimdi çıkıyoruz. Alaaddin abi de sağ olsun bizden adres istedi. Abi gerek yok falan dedik ama olmaz, ısrar etti. Sağ olsun, kesesine bereket. Ee, bizlere de bu herkese verdiği sucuk, salam, pastırma paketinden gönderecekmiş sağ olsun. Biz de onlara adres istedik. Biz de onlara Isparta'mızı güzel hediyelerine gönderdik arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın.